Basındaki arkadaşlardan isim, soyisim ve bağlı bulunduğu kurumla alakalı.
31 Mart seçimlerinin sonuçları, özellikle Konya'da elde ettiğimiz sonuçlar Yeniden Refah Partimiz açısından son derece önemlidir. Biz Yeniden Refah Partili belediyelerimizde seçim öncesinde beyannamemizde de ifade ettiğimiz gibi bu hayvanlarımızı mutlaka toplamak, sokaklarımızı başıboş köpeklerden arındırmak, ancak bu hayvanlarımızı da o zaman da söyledik, en güzel şartlarda, en modern, gelişmiş merkezlerde yaşamlarını devam ettirmek. Veterinerler gözetiminde, uzmanlar gözetiminde ve bu merkezlerinde 24 saat internet üzerinden canlı yayınla halkımız tarafından izlenebilmesi, takip edilebilmesi, halkımızın ziyaretlerine her zaman açık olması ve orada en iyi şartlar altında bu hayvanların yaşatılması. Bizim hedefimiz, projemiz bu. Bununla ilgili belediyelerimiz şimdiden kollarını sıvadılar. Biz dediğim gibi Yeniden Refah Partisi olarak hiçbir canın alınmasını onaylamıyoruz. Bu hayvanların uyutulmasına karşıyız. Bunların bu modern gelişmiş merkezlerde her türlü destek sağlanarak yaşatılması son derece önemlidir. Mensuplarına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.